Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tom Kopyacı Tom 3 oynuyoruz. Ay reklamına sen. Çık. Ha, çık çık. Şimdi biyolojiye giriyoruz. Ben bunu daha önce yükledim, oynadım. Baştan söyleyeyim. 11. Neden böyle reklamlar çıkıyor? Ben hiç bilmiyorum. Ama neyse. Bu neyse. <laughs> Dur, konumuzla alakası yoktur. Dur. Pardon pardon. Neyse, biz oyunumuza devam edelim. Hoca göğe bakıyor. Aha, hoca bakıyor. Yuppi, özel güç. Hoca da ne hocaymış be. Her zaman bakıyor. Aha, süper top. Hadi B almam gerekiyor. Şöyle. Bunu aldık ya, galiba görünmüyor lazere. Allah, yakalanıyordum. Neyse, artık ölsem de bir şey olmaz. Ama ölmemeye çalışacağım. Hoca bakarken oyun bitecek. Evet, bitti.
Hadi yine sor beni sor. Unutulmaz.
Neyse, çok reklam <laughs> çıktığı için. Bugünlük bu kadar. Hadi bay bay.